İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı'nda on sekizinci bölümle beraberiz. Ve yine Twitch üzerinden yayınımızı yapıyoruz ve bölümümüzü çekiyoruz tabii ki. Ee, hemen adresi vermek istiyorum. Twitch nokta tv slash turuncu alt çizgi levye. Turuncu Levye'nin resmi Twitch hesabı alt çizgili olan, unutmayın. Ve siz de e, takip ederek yayınlarımıza katılabilirsiniz. Özellikle cuma ve cumartesi günleri yayın yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ee, bunun dışında hemen bir duyuru daha yapmak istiyorum. Şu anki planıma göre e, on sekizinci bölümdeyiz ve yirminci bölümde Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı serisini bitirme gibi bir düşüncem var. E, çünkü çok uzatmanın anlamı yok. Hani belki sıkılınmıştır ve yeni seriler isteniyordur diye. Fakat e, sitemiz altında yapacağınız yorumlara göre, yani bölümlerimize, bu son üç bölümümüze on sekiz, on dokuz ve yirmiye gelecek yorumlara göre devam edip etmemeye karar vereceğiz. Ee, fazla lafı uzatmadan hemen yeni bölümümüze girmek istiyorum. Twitch'teki arkadaşlarımızı da fazla bekletmeyelim. Tabii olmazsa olmazımız dedektif gözlüğümüzü takmadan olmaz. Olmazsa olmaz, olmaz. Evet. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Evet, birazdan Minecraft bölümü çekeceğiz. Yeni bölüm. Evet. Wow, Inferno mu bura? Şey, Mirage pardon. Sürekli haritaları karıştırıyorum ya. Suspect'imiz ne durumda? Sonuncu şu an. Eco round'u kazanmışlar. Kill almamış. Asisti yok. Tamam. Orada niye <laughs> bunu ha, atmaya çalışmış? Çok kötü bir silah seçimi ya. Eco round'u kazanmışsın yani. İlk pistol round'unu kazanmışsın. Niye böyle bir silah alıyorsun? Oo, güzel vurdu. Şu ana kadar gayet güzel görünüyor. Yani bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Oraya kaçtığını gördü zaten. Solda adam olduğunu da biliyor. Gayet iyi. Yine gayet iyi bence. Bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. dört kill almış burada. Bence gayet iyi vurdu. Bakalım devam edeceğiz. Ee, tekrar ediyorum. Turun, e, turuncu alt çizgi Levye Twitch hesabından Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı ya da diğer serilerimizi canlı olarak katılabilirsiniz. Ee, Hileci Avı'nda da son üç bölüm olduğunu düşünüyorum. on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmide bitirmeyi düşünüyorum ama yapacağınız yorumlara göre, özellikle sitemiz üzerinde kileri dikkate alabiliyoruz biliyorsunuz. Orada, orada yapacağınız yorumlara göre serinin devam edip etmeyeceğine karar vereceğiz. Şu an <clears throat> bir sıkıntı görünmüyor. Güzel. Arkadan silah sesi geldi.
Evet, videodayız Abdülsamet. Hala onu bekliyor orada olduğunu biliyor çünkü. Demin ölüyor, öldürüyordu neredeyse kendisini. Gayet normal bir ölüş. Şu ana kadar güzel gidiyor. Daha iki bölüm izledik gerçi. iki round izledik ama güzel gidiyor gibi.
Throwing smoke. Smoke. Grenade out.
Arkadaşlar ee, bahsettiğim gibi Global Offensive hileci avından sonra Minecraft çekeceğiz.
Throwing smoke.
Minecraft bölüm çekeceğiz.
Grenade.
Oy, Alper yayınımıza geldi. Alper Çetin arkadaşlar, editörlerimizden. <laughs> Benimle <laughs> dalga geçiyor. Bir elimde cımbız, bir elimde ayna, umurumda bir dünya. Her gün başka bir alemde, her gün başka bir gönülde. Günümü gün ediyorum. Sefam olsun oh oh yazmış. Şu son cümle için bu kadar uzun bir yere okudum ya, kendimle gurur duydum. Hmm. Yani kötü diyemeyiz. <clears throat> Nasıl flashla? <laughs> Düşman A'da. Şimdi B'ye gitselerdi kurdular belki. Normal ya. Bence sıkıntısız vurdu. Yani iyi bir sprey yaptı gibime geldi. Bir aimbot kayması gibi bir şey yoktu. Spreyi güzel gibi geldi bana. O ee, bölümlerimizin resimlerini Barkın ayarlıyor arkadaşlar.
Laying down smoke.
E, on altı bölümdeki resmin sebebi de ofiste resim çekilirken öyle trollemiştik biz birbirimizi. Birbirimize hareket çekiyorduk falan. <laughs> Barkın da onu koymuş on altıncı bölüm olarak resme. Hoş bir şey olmuş ama bence. <laughs> Çiçek koymuş bir de hareketin üzerine. Evet, sağda adam var. Vurdular. Adamı gördün artık, vur. Ha. Ne durumda? sekiz kill var. Zaten bir roundda dört kill aldı ikinci roundda.
Grenade out.
Kalan iki roundda da dört kill daha almış. Ayak sesin geldi amca senin artık. O kadar saçma girersen oraya ölürsün tabii. Ses kasma budur arkadaşlar. Bak adamın ayak sesi geliyor.
B'ye bombayı kurdu. Adam A'ya doğru bakıyor. A'da olmadığını anladı sonunda. B'ye doğru geliyor. Gayet güzel. Kapıya bakıyor. Güzel. Gayet iyi vurdu bence. Suspect.
Throwing flashbang. Throwing smoke.
Evet, şu anda da Acemi Savaşçı temiz bence demiş. Şu ana kadarki durumdan tabii ki. Domates suyu adam tertemiz. Noob'lar reportlamış bunu yazmış. Hedef temiz adam pro yazmış. Evet. Öldü.
Incendiary.
Arkadaşlar bu arada Wall W A L L olarak yazılıyor. Ve W O L olarak yazan arkadaşlarımız var. <laughs>
Laying down smoke.
Bilmiyorum, wall var gibi demiş Eray ama ne bileyim, bana en azından şu ana kadar ya ben görmedim bir wall'luk durumunu.
Grenade out.
Tabii ki bölüm sonunda e, hep beraber bakacağız da. Gayet güzel. iki üç yere bakarsın zaten. Bir burası vardır. Şu köşede pusan var mı diye. Bir o merdiven üzeri vardır. Bir de e, şey neydi onun adı? Connector çıkışına bakarsın. İlk connector çıkışına baktı. Sonra da merdiven üstüne baktı ve vurdu. Bence sıkıntısızdı. Connector çıkışında yine adam var.
Planting. Throwing a flashbang.
Connector'da kendi adamları var zaten. Evet, save'liyor rakip. Şu ana kadar bana sıkıntısız gibi geldi. Ama bakalım sonuç ne olacak? Tabii ki şu ana kadardan bahsediyoruz. Birazdan öyle bir hareket yapar ki oha falan oluruz. Muhtemelen fazla şey, hani yeniliyor herifler. beş bir bayağı da ezilerek yeniliyorlar. Yani iki rounddur adamlar dörde üçe tek kalıyor. Hatta e, o bile kalmıyor gördüğünüz gibi. Hani o tarz bir reportlama da olmuş olabilir.
I'm throwing a flashbang.
<laughs> Eray adam müthiş vuruşlar yapıyor ancak bir türlü flash atamıyor demiş.
Throwing smoke. I'm throwing smoke.
<laughs> Onu bizim Batuhan da yapıyor.
Throwing a grenade.
Dust iki oynarken long'a gideceğiz ya. Direkt long'da önümüzü flashlıyor.
Smoke.
Adamları kör edeyim derken hep bizi kör ediyor. Kendisi dahil tabii.
Flashbang.
Ayak sesi duydu. Burada geri oraya kaçmasının sebebi bana göre o.
Deploying flashbang.
Çünkü adamın ayak sesi geldi. Güzeldi. Hani ne bileyim ben burada bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Incendiary out.
Çünkü adam flash'ı atmış. Flash'tan saklandın. Sonra herif koşmaya başlıyor. Ayak sesini duyuyorsun. Nereden geldiğini az çok tahayyül edebiliyorsun. Ve e, zaten belirli alışkanlığı kazanmış olan insanlar direkt olarak bir yerden çıkarken kafa hizasında, bu şekilde kafa hizasında vurur. Bu e, ben yapamıyorum mesela. Ben vücutta tutuyorum genelde o eğimi. <laughs> Köşedeyken. Ama kafa hizasında tutar belirli e, oyun tekniği edinmiş arkadaşlar. Evet, okudum Ice Cube onu. Ice Cube başıma şöyle bir olay geldi. Suspect'i izlerken karşıdaki adam aim çıktı. Ne yapacağımı bilemedim yazmış da. Deminki vuruşunda acaba bir prefire var mıydı diye düşündüm ama herif orada tarıyordu. Yani prefire olduğunu düşünmüyorum orada. Çünkü ateş etti, bir daha etti falan. Hani öyle bir durum değildi. Ayrıca prefire'da genelde şu vardır. Vurduktan sonra ayak sesi yaptı adam. Evet, ayak sesi yaptı. Hani burada düşünüyorum wall olabilir mi acaba diye ama herifin ayak sesi yaptığını unutmamamız gerekiyor. Ee, şey ne diyordum? He, prefire'lar genelde trigger bot'lu olduğu için e, atıyorum elinizde A K vardır. Keleş. Vurduktan sonra taramaz trigger bot. Aha, bu biraz bilmiyorum.
Laying down smoke.
Bu biraz enteresan gibi geldi ama hani sağ sol bakıyor da olabilir orada.
Yes.
Çünkü ikidir tam arka taraftan geçerken adamlar oraya nişan almıştı. İkincisinde hani sağda kaydırınca belki dedim sağdan connector'dan gelecekler falan diye mi düşündü acaba?
Throwing flashbang.
O da olabilir. Yani bilmiyorum. Ama bana temiz gibi geliyor açıkçası. Yani şeyden işte trigger bot dediğim gibi tarat, taramaz yani. Vurur, öldürür ve bırakır. Arka arkaya e, tarama tarzı bir ateş etme durumu olmuyor trigger'da. Tabii ki trigger açıkken vurur. Bu enteresandı işte. Adam bilmiyorum ya. Orada adamın orada olduğunu biliyor muydu ki? Ki bilse bile bilmiyorum. Bu bana biraz garip geldi.
Bilmiyorum yani. O artık ee, bu biraz şüpheye düşürdü beni ama oyun boyunca adamın temiz olduğunu düşündüm. Hani şu an wall var, wall var diyen arkadaşlar var. Ama o biraz enteresan bir vuruştu. Bir daha izleyemiyoruz. Yani izleyip şey yapmıyor. Overwatch ileri it atmıyor niyeyse. Neyse arkadaşlar, biz bir anket yapalım. Gerekirse tekrar izleriz. Sonrasında e, anketimizin sonuçlarıyla, yani anketimizin derken oylamamızın sonuçlarıyla e, kararımızı vereceğiz. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, oylama sonuçlandı. Hala geliyor gerçi oylar ama sonuçla, sonuçlandı. E, ilk benim düşüncemi söyleyeyim. Demin Twitch'ten arkadaşlarla paylaştım zaten. Hani e, adamın tüm oyun boyunca temiz olduğunu düşündüm. Son el biraz garip davrandı. Tamam, birkaç wall şüphesi uyandıran hareketleri vardı ama son el biraz garip davrandı. Fakat bunun denk gelmiş şans eseri olduğu ihtimalini de unutmamak lazım. Hani adama hile var diyemem, şey yok diyemem ama var da diyemem. Yani bunun bir yetersiz kanıt oluşturduğunu, bu vakada incelediği, incelememizin, incelememizde yeterli bir kanıt bulunmadığını düşünüyordum. Ee, oyların sonucu da yüzde kırk görüş desteği var. Wallhack, e, Radar, E S P gibi. E, yüzde otuz yedi, yüzde kırk wallhack var. yüzde otuz yedi oyuncu temiz. Yani daha doğrusu yetersiz kanıt diyebiliriz. E, yüzde on hedef desteği geldi. E, yüzde altmışlarda oyun bozanlık ve diğer dış destekler, sanırım troll <laughs> oylar onlarda. <clears throat> Görüş desteği, affedersiniz. Görüş desteği ve oyun, e, yetersiz kanıt oyları çok yakın olduğu için birbirine, daha önce de yapmıştık bunu. E, bunun belirli bir e, nasıl diyeyim, yargıya varmak için yeterli olmadığını anlıyoruz. yüzde elliye elli neredeyse eşit oranda oy var ikisine de. Ve hani yüzde ellisi bu insanın hile kullanmadığını düşünürken e, bu adam için delil suçunu ispatlamak için yeterli diyemeyiz. O yüzden tamamen yetersiz delil deyip oyuncunun temiz olduğunu ya da en azından e, bizim izlediğimiz vakanın oyuncunun hile kullandığını e, anlatacak kadar yeterli deliller sunmadığını kararında e, mütabık oluyoruz. Ve yeni vakamıza geçiyoruz. Hemen vakamız indirildiği gibi buradayız beraber yine. Evet arkadaşlar, ikinci vakamıza hemen geçiyoruz on sekizinci bölümümüzde. E, demin yetersiz delil dedik arkadaş için. Tekrar ediyorum. E, twitch nokta tv slash turuncu alt çizgi levye adresinden Twitch e, yayınlarımıza katılabilirsiniz. Ve ayrıca da e, Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı serimizde son üç bölüm diyorum. on sekiz, on dokuz ve yirmi olarak. Ama eğer serinin devam etmesi ya da bitmesi yönünde fikirleriniz varsa lütfen sitemiz altında yorum olarak belirtin. E, ona göre devam etmeye ya da etmemeye karar verelim. Aha, işte bu oyun bozanlık oluyor diyeceğim de daha şeydeler. E, alıştırmadalar. O yüzden bir şey diyemiyoruz. Bunda normaldir yani, şeyde alıştırma bölümünde trollerler birbirini oyuncular. Da bu on altı dakika boyunca böyle sürmeyecek herhalde.
Evet. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Heh, sonunda öldüler. Bakalım şimdi nasıl bir şey olacak. Ya bu ne lan? Hadi insan gibi alıştırmanızı oynayın. Niye alıştırma roundunu bize veriyor ki? Belki alıştırma roundu böyle uzun sürerse arkadaşlar, yani on beş dakika izlemeyeceğiz tabii ki. Ee, şey yapabiliriz. Geçebiliriz alıştırma roundunu. En azından videoda e, ben burayı keserim. Videoda keserim. Sonrasında şey yaparım. Ee, maç başladığında. Oha, çalıyormuş bu çan. İlk defa fark ettim. Bu çanın çaldığını bilmiyordum ben. Şöyle geçelim. Bakalım demo iyi işe yarıyor muydu bunda? Yaramıyor diye hatırlıyorum ama. Lan. Yarıyormuş be. Tamam, süper. Böyle geçebiliriz hızlıca. Evet. Başladı. İlk maç baş, ilk round başladı arkadaşlar. Evet. Yine evet. Bir oyun bozanlıktan e, reportlandığı arkadaşın belli gibi. Şu an ilk rounddayız arkadaşlar gerçekten. Ee, ve arkadaşlar bayağı bir trollüyor. Daha sonraki bölümlerde muhtemelen ateş edemeyecekler bu adamları. Çünkü belirli e, bir roundda şey bir maçta kendi takım arkadaşlarına belirli zarar, hasar verirsen e, banlanıyorsun. Çok fazla takım arkadaşın takım arkadaşlarınıza çok fazla hasar verdiniz diye öldürmesen dahi. Yani belirli hasar verme oranına ulaştığında banlanıyorsun. O yüzden yakında vermeyecekler o hasarları. Bu böyle gidecekse biraz hızlandıralım. Çünkü böyle <laughs> geçmez bu. İki katı hızı alıyorum şu anda yayını. Yani şey en azından yayın değil, affedersiniz. Ee, maçı dört kat aldım şu anda. Elemanlar saçma sapan oynuyor şu anda.
They're gonna wish they were never born.
<laughs> Evet. İlk defa oyun bozanlıktan reportlanan bir arkadaşa denk geldik sanırım.
Flashbang.
Yani şu anda bile hani artık hiçbir şey yapmasalar dahi oyun bozanlık olduğu kesin. O yüzden hatta biraz daha hızlandıralım. Şöyle dokuz yüz kat, bin kat falan oldu şu anda. Yani yüzde... Heh, başladılar yalnız. Şu an oyun bozanlıktan kesin bir e, şeyimiz var. Bilgimiz var en azından. Oyun bozanlık yaptı arkadaş. İnsan gibi oynamaya başladılar herhalde.
Bakacağız. Başlamışlar mı? Hala flash atıyor buraya. Hala oyun bozanla devam ediyor. Demin herhalde herifler geçti bunları. O yüzden bari oynayalım dediler. Tekrar dört kat hızı aldım. Evet, yine öldürüldüler. Arkada kaldılar. Geçemeyecek şey, oynamak zorunda kalacaklar sanırım. Evet, oynamak zorunda. Takım arkadaşları kendilerinden öndeyse oynuyorlar. Değilse ee, saçma sapan devam ediyorlar. Hızlıca geçelim. İki katı hızı aldım şu anda. Zaten son bir round daha izleyeceğiz sanırım ya da iki round, emin değilim. Sonrasında bölüm bitecek.
Flashbang.
Yani ne burada aldıkları zevk ne? Şu oyundan burada aldıkları zevk ne? Hiç anlamıyorum. Şunu belirteyim, Overwatch yapmak için rekabetçi maçlarında en az yüz elli galibiyet ve Gold Nova bir en az rütbede olmanız gerekiyor. Aynı zamanda birçok yerde düşük reportlanma sayısı olması gerektiği de söyleniyor. Evet arkadaşlar, herhalde hepimiz aynı fikirdeyiz. Nişan desteği ve görüş desteği ve diğer dış destekler konusunda yetersiz değil. Bunda oylama açma gereksinimi duymuyorum. Sizin de boşunuza, boşuna, sizin zamanınızı almamak için boşuna. Ve e, büyük suç oyun bozanlık, şey, küçük suç oyun bozanlık konusunda kesin olarak suçlu diyoruz. Ve e, herhalde dediğim gibi açmama gerek yok bunun için oylama. Şu an bir yorumlarınıza bakıyorum. Ve bu şekilde arkadaşı gönderiyoruz ve e, Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı serimizde on sekizinci bölümü de böyle sonlandırıyoruz. Evet, <laughs> yemin ederim beş yaşındaki kuzenim daha düzgün oynuyor yazmış. Evet arkadaşlar, gönderdik kararımızı. <clears throat> Ve tekrar söylüyorum, Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı on sekizinci bölümde burada sona erdi. Twitch nokta tv slash turuncu alt çizgi levye Twitch hesabımızı takip ederek yayınlarımıza katılabilirsiniz. Sadece Counter oynamıyoruz, birçok oyun oynuyoruz. Cuma ve cumartesi günleri özellikle. Onun dışında e, yine tekrar söylüyorum, bu bölümde üçüncü kere Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı serimizi bitirme düşüncesindeyim. yirminci bölümün son bölüm olmasını düşünüyorum. Eğer devam etmesini ya da bitmesini istiyorsanız özellikle sistem üzerinden YouTube'dakileri her zaman göremiyoruz. O yüzden sistem üzerinden bitmesini ya da devam etmesini istediğinizi belirtirseniz ona göre e, serinin kaderini belirleyeceğiz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Biz Twitch üzerinden hemen on dokuzuncu bölümü çekmeye giriş, girişiyoruz arkadaşlarımızla. Birazdan görüşmek üzere. Hoşça kalın.